Ayrıntılar senden dinleyeyim lütfen Bircan.
Ahmet Görmez, Koronavirüs Bilim Kurulu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında saat 16.30'da video konferans yöntemiyle toplandı. Koronavirüs Bilim Kurulu'nun bugünkü toplantısında kritik sınır kabul edilen 21'nin üzerinde seyreden günlük vaka sayıları, aşılama süreci, toplum bağışıklığını sağlayacak bir aşılanma oranına kavuşmak için yapılması gerekenler ele alındı. Bilim Kurulu toplantısının ardından tedbirlere yine vurgu yapıldı. Kalabalık yine riskli, maske yine gereklidir denildi yapılan açıklamada. 18 yaş ve üstü nüfus için yapılan aşılama takvimine sadığız denildi açıklamada. Bugün saat 19 itibariyle 74 milyon 334 bin 980 doz aşı uygulandığı da açıklandı. Aşılanmanın öneminin altı bir kez daha çizildi ve sağlık kararsızlığa, karşıtlığa elverişli bir konu değildir denildi. İnsanlığı ve bilim dünyasının tamamına yakınıysa yanlış da birleşmez ifadelerine yer verildi. Açıklamada BioNTech'in üretiminde yaşanan aksamaya da değinildi. Aşılarımız dün gece gelmeye başladı. 13 milyon doza yakın aşımızı pazartesi gününe kadar teslim alacağız denildi ve cuma günü normal aşılama hızına dönüleceği de paylaşıldı yapılan açıklamada Ahmet Görmez.